Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda beraberiz. Gördüğünüz gibi kuşlarımız şu anda dışarıda. Yani burada hoşuma giden şey var, bir şey var. Onu sizlere çok yakından göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. Şimdi hava çok güzel mi? Çok güzel. Bizim de yavrularımız şu anda dışarıdalar. Yanımda geziyorlar hepsi. Görüyorsunuz. Gel, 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 gel. Görüyorsunuz. Bu yeni çıkan yavrularım daha yeni yeni dışarı çıkıyorlar. Şu gördüğün gibi bir çıktı. O ne? Ha, müsevit geldi yukarıdan. Bir şeyler ürktü. Bunlar atmaca saldırdı %100. Elleme saldırması iyi oldu. Yoksa uçmuyorlardı. Görüyorsunuz. Şu da küçük memerdimiz, yavrumuz şu anda. Tabii bunlara bir şey oldu galiba. Atmaca saldırdı galiba arkadaşlar. Yoksa bunlar böyle tedirgin olmazdı. Şuradaki bizim küçük yine müsedimiz. Az önce çektiğim müsevidin kardeşi. Şu ispir yavrumuz. Bu da. Evet. Şu müsevvimiz şu anda büyüdü. Görüyorsunuz. Güzel bir erkek oldu yani. Şurada bir siyah şeyimiz var. Kuşumuz var. Baksana hayvanlar uçuyor. Arkadaşlar. Vallahi bir şey oldu ama. Bak yukarıda iki tane memerde uçuyor. Zannederim. Yoksa bunlar kalkmıyordu abi. Bunlar bir şeyler ürktüler bunlar. Şurada bir siyah var uçan. İspir. Evet. He, ispirler. Altı tanesi uçuyor kuşların. Allah Allah. Ve şimdi bu videoyu bir kapatayım arkadaşlar. Öbürlerini de kaldırayım da bari bir şey olsun. Tam uçuş olsunlar. Çünkü şu beyaz uçmadı hiç. Bugün görüyorsunuz bakın. Bakın. Buradalar. Bu iyi oldu uçmaları. Bir saniye. Bakın şuradalar. İşte.
Bir saniye. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dün videomuz yarım kalmıştı. Dedim bugün bu videoyu tamamlayalım. Gördüğünüz gibi kuşlarımız şu an dışarıda. Güzel bir hava var. Güneşleniyorlar. İşte çıkan yavrularımız işte bu köşedeki duranlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir posta kuşumuz var yavru. 6. Ondan sonra şurada ispir yavrumuz var. Görüyorsunuz. Şu iki ispir, yani bunlar kardeş. Şurada görüyorsunuz iki tane yavru var. Müsait yavrusu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun da ikisi daha yeni işte dışarı çıkmaya başladılar. Şu ilerideki abisi şunlar. Bunlar bir önceki yavrularımız. İçeride kaç yavrumuz var? İçeride şu anda 1, 2, 3, 4. Bir de memerde yavrusu 5 tane şeyimiz var. Yavrumuz var içeride yine tekrar. Gördüğünüz gibi bugün hava çok şahane. Kuşlarımız dışarıdalar. Dün işte dediğim gibi 6-7 tanesini videoyu kapattıktan sonra uçurdum. Bugün sabah geç kalktım. Dedim bugün dedim bunlar dışarıda böyle kalsınlar. Gördüğünüz gibi sıralanmışlar. Gölgeleniyorlar. Şu ilerideki gümüş kuyruğumuz da çöp topluyor. Nereye yuva yapacak onu da bildiğim yok yani içeride. İki yavrusu var bunun. Tutmuşlar yavrunun yanına. Çöpçük topluyorlar. Toplasın bakayım da. Ne olacak?
Gördüğünüz gibi yerimizi yapmış bulunuyoruz. İkinci kümesimizin arkadaşlar. İçinde bunun odun vardı. Şuradakilerin hepsinin. Şöyle bir döneyim de. Görüyorsunuz burayı boşalttık. Burayı bir ikinci kümes olarak kullanacağız. Arkadaşlar buraya dişileri koyacağım. Yani dişi erkek de yani üretmek için yine buradan nereden baksanız bir 7-8 çift olacak bunun içerisinde. Yalnız tabii burası biraz büyük, büyüteceğim yani. Büyüteceğim burayı. Şurada bir ağacımız var. Şu büyük ağacımız. Bu da yakında inşallah buradan gidecek. Bir arkadaş vardı. Ondan görüştük. İnşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi oğul baba yan yana kapıdan dışarı çıktılar. Görüyorsunuz. Şimdi bu sevdiklerimizin babası oluyor. Maşallah. Onun yanındaki yavruları, şu da yavrusu. Şu ispirimiz. Onun içeride bir yavrusu var. İki tane yumurtası var. Yalnız onun tabii altına memeli yavrusu, yani yumurtası sürdük. Çünkü memelilerin bir tanesini kırılmıştı. Kara nakışlımızdan bir tane yavru alabildik. O da olsun. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii bugün hakikaten güzel bir sıcak var. Sanki var ya, inanılmaz ki hani Türkiye'de gibiyim. Yani dün arkadaşlar şurada bir balık kızarttık. Biliyor musunuz? Güzel bir hava. Aynı sanki Türkiye'deyim gibi bir his geldi. Oturduk, sohbet ettik. Gördüğünüz gibi bugün de böyle bir video çekmeyi uygun gördüm.
İnşallah bunun devamı gelecek. Bunun devamı bir ikindiden doğru kuşlar uçururken inşallah bir kısım daha çekmeyi düşünüyorum. Ve onu da sizlerden inşallah paylaşacağız. Yalnız bunlar bir şeyler ürktü yine. Neden ürktüler bilmiyorum. Gel, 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 gel. Az bir yem atalım da videomuzu öyle çekelim. Gel, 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 gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada az bir yem atak. Gel, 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 gel. İşte arkadaşlar bu yemden kullanıyorum kuşlarıma. Gel. Gel. Bir de bir başka yemimiz var. O da içeride. Gel. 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 Böylelikle yesinler bakayım. Bir öğlen. Şimdi bu her zaman bu saatlerde bunları yemliyordum. Artık bunlar yemlenip artık ondan sonra serbest bırakacağım. Çünkü benim acilen gitmem lazım. Çünkü arabamızın tamiri var. Onu halledeyim. Bugün de Cuma. Tüm Müslüman arkadaşlarımızın cumaları kutlu olsun. Ve dediğim gibi Allah hepimizi kötülerden korusun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada işte Müsevdin bu ilk yavrusuydu. Şunun ikisi. Şunun ikisi. Müsevdin ilk yavruları. Ve biraz durgun duruyorlar bunlar bugün ya. Acaba neden? Tam olarak da bildiğim yok ki. Daha henüz ekeleşmiş değiller. Yavaş yavaş ekeleşiyorlar. Şu kara nakışlımız, erkeğimiz. İçeride yavrusu var dedik.
Bu da ekeleşti bayağı. Eşleşti bile. Yine yavruyla getirmiştim bu posta kuşunu. İşte bu kümesimizde, şu kümesimizde inşallah hani bu sene değil de seneye uçum kümesi olarak kullanacağız. Bazı şeyler yapılması lazım içeride. İnşallah o da yakın zamanda biter. Uğraşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bir başka videolarda buluşmak üzere. Hayırlı cumalar, iyi günler efendim. Hoşça kalın.